Ya. Bakın zirve. Bak Allah bize nasıl gösteriyor. Yahudiler dünyayı sevmek hususunda insanların en şiddetlisidir. Ayet-i kerime söylüyor bunu. Yahudiler neymiş? Dünyayı sevmek hususunda insanların en şiddetlisidir. Yani acaba dünyayı en çok kim seviyor diye merak ediyorsanız Yahudileri şöyle sabahtan akşama kadar bir seyredin. Ne kadar dengesiz, ne kadar bozuk bir hayatlarının olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bu Gazze Savaşı'nda da ne kadar çok gördük. Ne diyorlar? Askerlerin altına içine şey bağlıyorlarmış. Bez bağlıyorlar. Korkudan. Adam korkuyor. Yani affedersiniz çişini yapacak şeyi yok yani. O kadar bir cesareti yok. Korkuyor adam. Tedbirini öyle almış. Kurtulursam diyor. Ölmekten de korkuyor bir taraftan. Ağlıyor. Çocuk gibi ağlıyor. Koskoca herif. Ya niye? Çünkü dünyadan ayrılmak istemiyorlar. Estaizu billah. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu. Habibim söyle o Yahudilere. Bu ayet-i kerime Yahudiler hakkındaymıştır. Tefirrûne minhu. Siz o ölüm var ya, kaçıyorsunuz hani kendisinden. Fe innehu mulâkîküm. O size muhakkak yapışacak. Yetişecek o size. Sümme sonra ne olacak? Turaddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâde. Aşikarı ve gizliyi bilen Allah'a döndürüleceksiniz. Her şeyi en iyi bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O çok sevdiğiniz dünyanızdan ayrılacaksınız. Neden?